Arkadaşlar merhaba. Bugün Torosların zirvesindeyim. Toroslar dağlarında, ormanda doğa yürüyüşü yapıyorum. Ve bol oksijen, bol yeşilliklerin içinde böyle huzurlu bir şekilde yürüyüşümü yapıyorum ve gerçekten insanın ihtiyacı olan bir şey bu. Çünkü beyninize ne kadar yeterli oksijen giderse, ne kadar fazla oksijen giderse o kadar faydası oluyor. Şimdi bu e, konumdayken size geçmişte yaşanan bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Bu hikaye neden önemli onu da söyleyeyim. E, doğru rehberin ve doğru kılavuzun ne kadar önemli olduğunu bu hikayeden anlamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar çok geçmiş yıllarda, çok yıllar önce su sıkıntısının yoğun olarak yaşandığı ve köylerde suların yavaş yavaş kendini çektiği ve yağmurların azaldığı bir dönemde iki köy varmış ve yan yana bu köyler bulunuyormuş. Bu köylerden alt tarafta olanı alt köy, üst tarafta olanı üst köy diyorlarmış. Bu iki köyde tek bir noktadan e, suyunu alıyormuş. O, yani bir kuyu varmış, iki köyde iki, iki köyde o su kuyudan suyunu alıyormuş. Bir gün e, yani zaman geçtikçe bu köydeki, bu kuyudaki su gittikçe azalmaya başlamış. Su, kuyudaki su azaldıkça tabii ki her iki köyde yetersiz hale gelmeye başlamış ve bunun üzerine iki köy ahalisi bir araya gelmiş ve bunlar demiş ki biz kendimize ayrı ayrı kuyu açalım ve ayrı ayrı suyumuzu ayrı noktalardan alalım. Bunun üzerine alt köylülerle üst köylüler kendilerine su kuyusu açacak bir usta, bir uzman artık ne dersek bunu aramaya başlamışlar. Bunun üzerine alt köylüler daha önce köylere çok fazla köye su açan, geleneksel yöntemlerle çalışan, babadan görme yöntemlerle çalışan ve çok fazla köye de su kuyusu açtığını iddia eden bir e, ustayı bulmuş ve usta alt köy için su aramaya başlamış. Üst köydekiler de biraz daha bilimsel olarak düşünmüşler. Bunlar da demiş ki ya biz su kuyusu bulacağız ama gidelim bir hocaya, bir e, üniversite hocasına veya ne bileyim e, mürekkep yalamış birine danışalım diye e, düşünmüşler ve gitmişler bir e, hocadan e, şey istemişler. E, böyle suyuyla bu konuda uzman olan bir kişi bulmasını istemişler. O da demiş ki ya bir kimyager var. Suyla ilgili alanda çalışan su kimyageri var. Ona gidin bir danışın demiş. Üst köylüler de kimyageri buluyor. Su kimyageriymiş bu. Suyla ilgili çalışma yapıyormuş daha çok ağırlıklı olarak. E, su kimyagerini buluyorlar ve bunlar da onunla anlaşıyor. Şimdi alt köylülerin elemanı e, hemen işe koyulmuş ve e, eski geleneksel yöntemlerle nereden su bulacağını eski geleneksel yöntemleri kullanarak bir nokta belirlemiş ve kazı işlemlerine başlamış. Şimdi üst köyün de e, su uzmanı e, köy için uygun suyu nereden alırım onun araştırmasını yapmaya başlamış. Şimdi bu noktada alt köyün kuyucusu bir nokta belirlemiş ve o noktayı kazar, kazmışlar ve belli bir zamandan sonra suyu, suya ulaşmışlar. Suya ulaşmışlar ve hemen işte makine, teçhizat artık neyse hepsini kurmuşlar ve alt köyün artık bir suyu var ve su kullanabilecekleri bir kuyusu olduğu için çok mutlu ve böyle çok neşeli bir hale sevinç içine girmişler. Üst köyün e, su uzmanı kimyager ise hala bir su kuyusu açacak nokta bulamamış ve araştırmalarına devam ediyormuş. Bunun üzerine alt köylüler artık üst köylülerle dalga geçmeye başlamış. Alt köyün e, su kuyusunu incelemeye giden kimyager alt köylülere demiş ki kesinlikle bu suyu içmeyin çünkü bu su tarım arazisinin içinde bulmuşsunuz. Tarım arazisinde kullanılan ilaç, zirai ilaç, işte gübre ve benzeri şeyler yağmur yağdığı zaman suya karışır. O da kuyu suyuna karışır. Bu sonra sizde ciddi tahribatlara, hastalıklara neden olabilir demiş. Bunun üzerine alt köylüler kimyagere gülmüş ve sen önce git de yukarı köye bir su kuyusu aç, işte ondan sonra gel konuş falan diye dalga geçmişler adamla. Bunun üzerine e, tabii kimyager gülümseyerek yukarıya gitmiş ve yük, yük, üst köydekiler için su araştırmasını devam etmiş. En sonunda o da uygun bir nokta bulmuş ve buldukları noktayı kazmışlar. Kazdıktan sonra suya, suyun kaynağına ulaşmışlar ve üst köyünde işte bir su kuyusu varmış. Ama önce demiş ki üst köyün su uzmanı, işte burayı, burada çıkacak suyu önce bir analiz yaptıracağız. Kesinlikle kimse bu suyu içmesin demiş. Sonra bir sudan numune almış ve laboratuvara göndermiş. Laboratuvara gönderdikten sonra e, laboratuvarda yapılan testlerde su içilebilir olduğu konusunda onay almış ve üst köylülere demiş ki artık tamam suyu içebilirsiniz demiş ve tüm tesisatları tamamlayıp üst köyünde artık bir su kuyusu olmuş ve onlar da mutlu mesut yaşamaya devam etmişler. Bunun üzerine yıl aylar geçmiş. üç ay dört ay sonra alt köyde insanlarda çeşitli çeşitli sıkıntılar, rahatsızlıklar ortaya çıkmaya başlamış. Şimdi alt köyün insanlarında sürekli mide bulantısı, baş dönmesi, böyle sıkıntılı işler olmaya başlayınca bunlar diyor ki ya ne oluyor falan işte bize nereden gel- geliyor bu rahatsızlık diye araştırmaya koyulmuşlar. Bir tanesi demiş ki ya bu sudan olabilir. Ya sudan olsa işte üst köyün de suyu var, onlara bir şey olmuyor. Onlarda da olurdu diye düşünmüşler. Ama tabii ki o sırada köyün muhtarı, alt köy muhtarı daha önce kimyagerin söylediği söz aklına gelmiş. Bunun üzerine sudan hemen numune almışlar ve bir laboratuvara göndermişler ki suyun içinde her türlü tarımsal ilaç kalıntısı, işte gübre kalıntısı, ne bileyim fenolik bileşikler hepsinin olduğunu var ki fark etmişler. Ve köyün aslında Sıkıntısının, yani çektiği sıkıntının ana kaynağının kullandıkları su olduğu ortaya çıkmış. Ama üst köylüler sağlıklı su içmeye hala devam etmişler. Bunun üzerine e, alt köylüler kendi kendine tabii ki sorgulamaya başlamışlar. Şimdi burada bu hikayede e, ne çıkartıyoruz? Şimdi alt köylülere zamanında kimyager gidiyor, diyor ki tarım arazisinde kesinlikle su kullanmayın. İşte tarım arazisinde su, su kuyusu açmayın. Oradaki sıkıntıların sonra nasıl olabileceği ile ilgili bilgi veriyor. Ama ne yapıyor alt köylüler? Bundan dalga geçiyor ve o an önlem almak yerine gidip e, dalga geçiyorlar ve suyu kullanmaya başlıyorlar. Yani burada şu önemli, e, kullanılan kılavuzun, kullanılan rehberin önemi burada çok önemli bir detay ve çok önemli bir konu olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü gerçekten işi bilimsellikle ve uzmanlıkla birleştiren e, kimyager üst köye uygun, belki biraz geç oldu, geç bulabildi suyun kaynağını ama sağlıklı suya kavuşmasını sağladı ve e, önümüzdeki yıllarda da doğru bir şekilde suyu kullanıp rahatsız olmadan, rahatsızlıkları kapmadan sağlıklı suya ulaşmalarını sağladı. Ama alt köyün elemanı ne yaptı? Hiçbir test, bilimsel bir şeye ula-, e, bakmadan eski usulle yaptığı çalışmalar sonucunda alt köyün insanlarına büyük bir tehlikeye soktu. Yani buradan e, çıkaracağımız, yine söylediğim gibi e, doğru kılavuz, doğru rehber her zaman önemlidir. Buradan e, önemli, bu hikaye belki böyle çok eskilerde yaşanmış bir olay ama günümüzde de bu çok sık yaşanan bir konu. Çünkü bir yola çıkarken, e, bir kariyer yolculuğuna çıkarken veya başka bir iş hayatına bir yolculuğa çıkarken doğru rehberlerle, doğru koçlarla, doğru e, uzmanlarla yola çıktığınız zaman e, ilerleyen zamanlarda yolunuzun doğru olduğunu anlamakta güçlük çekmezsiniz. Ama ne olduğu belli olmayan, e, altyapısı olmayan, yetersiz insanlarla bir konuda yola çıktığınız zaman bu size daha sonraki zamanlarda illaki daha büyük faturalar ödeterek karşınıza çıkacaktır. Yani burada bu hikayeyi niye anlattım? Özellikle e, yeni hayata atılan veya mevcut iş hayatında bulunan arkadaşların bu tür konulara çok dikkat etmesi gerekiyor ve yaptıkları işlerde doğru örneklerle, doğru rehberlerle ve doğru kaynaklardan faydalanarak e, yola çıkarlarsa e, uzun yıllar hiçbir zaman e, yanlışlığa düşmeden ve mümkün olduğunca en iyi e, kazançlara, en iyi ödüllere ulaşarak hayatlarını sürdürebileceklerini anlatmak için bu hikayeyi anlattım. Ee, arkadaşlar e, bizi takip edin lütfen. Bu e, kanalı büyütmek istiyoruz. Bu kanalı büyütmek için de e, takip edin ve mümkün olduğunca da çevrenizdeki arkadaşları takip ettirirseniz çok seviniriz ve hikayelerimizi beğenin. Çünkü içerik, daha fazla içerik üretebilmemiz için e, daha fazla takip ve daha fazla e, beğeni almamız gerekiyor ki yaptığımız iş bir şeye değsin.